Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, etlerinin yenmesi helal olan hayvanların ister kurban olarak ister başka bir amaçla kesilmiş olsun, kanları, ödleri, bezeleri, idrar torbaları, cinsel organları ve yumurtalarını yemek tahrimen mekruhtur. Bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz eti yenen hayvanların cinsel organlarının, yumurtalarının, dübürlerinin, bezelerinin, öd keselerinin, mesanelerinin yenilmesini uygun görmediği bildirilmektedir. Bununla birlikte Maliki ve Şafii mezheplerinde eti yenen hayvanların yumurtalarını yemek caizdir. Kurbanın veya başka bir amaçla kesilen bir hayvanın yenilmeyen kısımlarını toprağa gömmek, sağlık ve çevreyi temiz tutma açısından öncelikli olmakla beraber çevreyi kirletmemek kaydıyla kedi ve köpek gibi hayvanlara da verilebilir.